Değerli spor severler, Bölgesel Amatör Lig üçüncü Grup dördüncü hafta karşılaşması için Gölcük deplasmanında puan arayan, lider gelen ve lider dönmek isteyen teknik direktörümüz Erdoğan Sarıuşak'la birlikteyiz. Doğu Spor bir sıfır yendi. Şimdi hikayenin kahramanı olarak kendisinden dinleyelim bakalım. BURSA'DA Medya canlı yayında neler söyleyecek bizlere.
Gibi hafta başından beri çok iyi hazırlandık. Rakip bizi yenip üstüne çıkmak istiyordu. Ama biz buna müsaade etmedik. Ee, eğer e, rakibin belirli bölümlerinde baskılı olduğu anlar vardı. Ama biz özellikle e, golden sonra ikinci yarının son bölümlerinde çıkış anlarında daha dikkatli, daha olumlu e, paslarla sonuca gidebilseydik maç çok farklı olabilirdi. Ama sonuç itibariyle e, kazandığımız için çok mutluyuz. E, buradan e, emeği geçen tüm herkese, futbolculara, yönetime, taraftarımıza e, çok çok teşekkür ederiz. İnşallah hafta, önümüzdeki hafta Beylerbeyi maçını alıp yolumuza devam ederiz.
Bir de, bir de erken
E, erken golü bulduk. Golden sonra birkaç e, net pozisyon yakaladık. E, orada onu değerlendirseydik daha farklı olabilirdi. Ama rakip oyunun son bölümlerinde özellikle doldur boşalta girdi. Özellikle oyun son bölümlerinde her bölgeden aldıkları toplarla, yüksek toplarla sonuca gitmeye çalıştılar. Ama dediğim gibi futbolcu arkadaşlarımızın özverisiyle, mücadelesiyle ona müsaade etmedik. Zaten olayın böyle olacağını biz hafta arası futbolcu arkadaşlarımıza anlatmıştık. Eğer golü bulursak rakibin panik yapacağını, telaş yapacağını, oyunun son bölümlerinde bu tür organizasyonu yapabileceğini biliyorduk. Ona göre tedbirlerimizi almıştık ki aldığımız tedbirler sonucunda da zaten maça yansıdı. Burada tekrar tekrar futbolcu arkadaşlarımıza ayağına sağlık diyorum. Çünkü sahada mücadele eden onlardı. Onlar yüreğini sahaya koydular. Ee, söylediğim gibi hafta arası e, herkes Bursa, bütün Türkiye Doğu Gücü'nü izlemeye devam etsin.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.